Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir marketteyiz. Konya'da bir marketteyiz. Ama bu market öyle bir market ki arkadaşlar, burada tamamen her şey organik, tamamen doğal. Burada neredeyse paketli ürün yok. Hatta neredeyse değil, kesinlikle paketli ürün yok arkadaşlar. Arkamda özellikle görüyorsunuz sirkelerin önünde durdum. Bu sirkeler Konya'da değil, bırakın hiçbir yerde daha önce görmediğim sirkeler. Yaklaşık yine burada Adem Hocam var. Adem Hocam'la detayları konuşacağız ama bildiğim kadarıyla ön bir gezi yaptım ben. Çünkü o kadar merak ettim ki gezmeden, videoya başlamadan hemen bir gezeyim dedim. Yaklaşık bir 10-15 çeşit sirkemiz var. Daha neler neler var. Öyle bir market ki burası arkadaşlar. Doğal market olduğundan bahsettim. Kitap bile satılıyor. Aklınıza gelebilecek her şey var ve tamamen organik. Şimdi hemen Adem Hocama dönelim ve buranın tanıtımı hakkında, ürünler hakkında bilgi alalım. Evet arkadaşlar, şimdi Adem Hocam'la beraberiz. Adem Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burası Konya'nın organik, tamamen organik marketi. Çok ilgimizi çekti. Instagram'dan gördük. Instagram'da çok hareketli bir takipçiye sahibiz. Çok abone sayımız, takipçi sayımız oldukça yüksek. Bura hakkında, beslenme dedektifi marketimiz hakkında, organik marketimiz hakkında bize bilgiler verir misiniz? Sirkelerle başlayabiliriz isterseniz ya da öncesinde söylemek istediğiniz bir şey varsa sizleri alalım hocam.
Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinize kolay gelsin. Biz doğal ve organik ürün üretimi yapan ve bunları size hem Instagram'dan hem sosyal medyadan hem de web sitemizden sunan bir firmayız. Doğal üretim yapan firmayız özellikle. Biz yaklaşık burada sirkelerden 15 çeşit sirkemiz var. Belki daha önce elmayı, üzümü, alıçı çok duydunuz ama ceviz sirkesi, çam kozalağı sirkesi, dut, hurma sirkesi, onun dışında dört hırsız sirkesi mesela Avrupa'da veba salgınını bitiren sirke olarak bilinen çok özel bir ürün aslında.
İsmi neden Dört Hırsız hocam?
İsmi dört hırsız olmasının sebebi Avrupa'da veba salgınında insanlar veba olurken 4 kişi anlatılan tarihe duruma göre insanların evine girip onların eşyalarını çalıyor. Kral da bakıyor ki herkes veba oluyor ama bu insanlarda hiçbir problem yaşanmıyor. Sonra bu insanları huzuruna çağırıp diyor ki ya gelin bakalım, yakalıyor bunları getiriyor, diyor ki siz niye size bir şey olmuyor? Adamlar diyor ki bir tarif veriyorlar buradaki bitkilerden, diyor ki biz bunun sirkesini yaptık. Elma sirkesine bu bitkileri koyduk. Her gün biz bununla elimizi yüzümüzü yıkıyoruz ve biz bu sirkeyi içiyoruz. Ondan dolayı biz veba yakalanmadık diyor ve kral o günden sonra bu tarifi alıp tüm ülkeye yayıyor ve bu tarif sayesinde, bu sirke sayesinde Avrupa'da veba salgınının bittiği söyleniyor. Onun dışında mesela zeytin yaprağı sirkemiz var.
Harikaymış.
Yine daha önce duymadığınız bir ürün. Zeytin yaprağı da özellikle Alzheimer'da, Parkinson'da vücutta tümör oluşumunu engelleyen, onun dışında zeytin yaprağı aynı şekilde değerli arkadaşlar tansiyonu da dengeleyen özel bir ürün. Tabi burada birçok ürünümüz var. Burada reçellerimiz var mesela. Hiçbir katkı, koruyucu, kimyasal madde içermiyor. %100 doğal. İçindeki şeker ise Kaya şekeri, nöbet şekeri dediğimiz şekerdir. Hiçbir şekilde kimyasal bir ürün yok. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz garantili ürünlerdir. Burada kahvaltılık ezmelerimiz var. Burada pekmezlerimiz var. Gördüğünüz gibi yeni kudret narımız var. Mide bağırsak problemlerinde, hemoroidde, özellikle vücuttaki kanser hücrelerinin oluşumunda da, yani oluşmaması için çok etkili bir ürün. Özellikle bağışıklık sistemi güçlendiren ve afrodizyak bir ürünün. Biz burada mağazamızı ziyaret eden insanlara da bir fitoterapist olarak buradaki ürünlerin faydalarını, yan etkilerini, zararları hakkında da insanları bilgilendiriyoruz. Yani bizim aslında amacımız bilinçli üretim, bilinçli tüketim, helal bir şekilde, doğal bir şekilde ürün üretimi yaparak bunları size arz etmiş oluyoruz. Buradaki unlarımız var mesela. Bunlar atalık unlar. Bunlarda hiçbir koruyucu kimyasal madde yok ve organik sertifikalı ürünler. Yani siyez unumuz, karabuğday unumuz, glutensiz nohut unumuz da mevcut. Glutensiz tüketen insanlar için. Burada yine ata tohumu olan bakliyatlarımız mevcut. Köylü ürünleri bunlar. Köylerden topladığımız, hiçbir GDO yok, hibrit yok, karışım yok. Tamamıyla anam babam dediğimiz %100 ata tohumu olan ürünler.
Nereden geliyor hocam o mercimekler mesela?
Bunlar mercimeğimiz Urfa'dan gelir. Afyon'dan aldığımız zamanlar oluyor mesela aynı şekilde ve bulgurumuz aynı şekilde Afyon'dan, Eskişehir'den aldığımız yer oluyor. Pirincimiz mesela Diyarbakır'dan dağ pirinci alırız. Karacadağ pirinci meşhurdur. Afyon'dan pirinç alıyoruz. Burada hurmalarımız var. Hurmalarımızda da hiçbir şekilde glikoz yok. Değerli arkadaşlar, yurt dışından gelen birçok hurmada biz bildiğimiz için birçok hurmada yurt içine girdiği zaman glikoz şurubuyla, tatlandırıcılarla üzerleri tatlandırılır. Daha parlak olsun, daha tatlı görünsün diye yaparlar. Ama bizim hurmalarımız %100 doğal, hiçbir koruyucu, tatlandırıcı, kimyasal, şerbet, şeker hiçbir şekilde üzerinde yok. Bilginiz olsun. Mesela sarımsağımız Kastamonu'dan gelir. Kastamonu Taşköprü sarımsağı. Ata tohumu bir ürün. Biliyorsun sarımsağın atası dediğimiz, sarımsağın en iyisi dediğimiz ürün. Burada yine aynı şekilde kaya tuzumuz var. Çankırı'dan gelir. Çankırı kaya tuzu. 84 tane mineral içeren ve kaya şekeri belki de daha önce duydunuz ve ilk kez duyuyorsunuz. Şekerin ham hali, şekerin hiçbir işlem görmemiş halidir. Buna nöbet şekeri de derler. Normal kullandığınız kimyasal şekerin yerine gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hatta kalorisi normal şekerden daha yüksektir. Öyle söyleyeyim ve hiçbir yan etkisi de yok.
Pudra şekeri gibi ince sanırım değil mi hocam?
Pudra şekeri gibi öğütülmüş halde bu bekledikçe sertleşir, kaya gibi olur.
Ha,
Ondan dolayı biz ona kaya şekeri deriz. Şöyle sertleşir.
evet.
Beklediğinde böyle sert bir hale gelir.
Oo, evet.
Aynen. Ondan dolayı yani taze yeni ürün.
İlk defa görüyorum.
Burada soğuk sıkım yağlarımız mevcut. Bazıları maserasyon yöntemiyle elde edilmiş. Mesela çörek otu olsun, ulu hindi olsun, kantaron, üzüm çekirdeği, incir çekirdeği. Mesela özellikle incir çekirdeği yağı bayanlarda göz altı morluklarına çok iyi gelen bir ürün. Demir eksikliğini takviye eden bir ürün.
Hmm.
Yani bu konuda çok etkili ve kanser hücrelerine de kanser hücrelerinin yok olmasına etkili.
Onu mesela hocam özür dilerim sözünüzü kestim.
İncir
Göz altındaki morlukları sürmek gerekiyor değil mi?
Estağfurullah. Tabii bunu sürmek lazım.
Bunu içmiyoruz yani bunları.
Tabii yok. Bu içilebilir bir yağdır aynı şekilde.
İçilebilir.
Ancak gözaltı morluğu için mesela sürmek lazım. Demir eksikliği için içmek lazım mesela.
Anladım. Her türlü şifa.
Tabii mesela incir çekirdeği yağı aynı şekilde D vitamini eksikliğinin dünyadaki en güçlü ürün diyebiliriz. Bunun bir damlası doktorların verdiği D 3 damlaların bir kutusundan daha etkili diyebiliriz.
Öz olduğu için herhalde.
Evet, öz olduğu için. Burada balımız var. Yine ham balımız olsun. Karakovan ve petek balımız var. Tahinimiz var mesela bu şekilde. Yerli susam değerli arkadaşlar. Mümkün olduğunca biz aldığımız ürünün yerli olmasından taraftarız ve yabancı herhangi bir ürün tavsiye etmiyoruz. Kendimiz de almıyoruz. Mümkün olunca yerli. Yerli susamdan taş değirmende öğütülmüş. Üzerindeki yağ oranından ürünün ne kadar kaliteli olduğu ve susamın yağının alınmadığı belli. Çok yerde tahin görürsün ama üzerinde asla yağ olmaz. Bu ne demek? İkinci, üçüncü kere yağ alınmıştır. Ekstra satılıyor. Tahinde sıkılmıştır. Susamda ekstra veriliyor. Birinci derece kavrulmuş bir üründür ve yağı alınmamıştır. Bu şekilde susam yağınızı da elde etmiş olursunuz.
Arkadaşlar zaten görüyorsunuz her ürünün üstünde beslenme dedektifinin etiketi var, logosu var. Tamamen kendi dolumları, dışarıdan alınmış, başka bir markanın değil. Bu şekilde devam edelim hocam.
Burada bizim peynirlerimiz var. Biliyoruz ki süt ürünleri çok sıkıntılı ürünlerdir. Mayaları özellikle Türkiye son 2010 yılına kadar değerli arkadaşlar kendi mayası üreten, jelatinini üreten bir ülke değildi ve maalesef jelatini dışarıdan alıyordu. Süt ürünleri de bu konuda sıkıntılı ürünler. Yani hangi hayvanın jelatini kullanmış, hangi hayvanın mayası kullanmış maalesef sıkıntılı bir ürün. Ondan dolayı biz süt ürünlerimizi kendimiz yaparız ve süt ürünlerinin mayası şirden mayasıdır. Yani dananın bağırsağı alınır. Bunu eskiler, anneleriniz, babalarınız, belki dedeleriniz ve neneleriniz bunu çok iyi bilir. Bu şırdan maya alınır, kurutulur, tuzlanır. Daha sonra kuruttan sonra sütü kaynatırsınız. Sütün içine bir parçasını aynı nasıl sütün içine bir kaşık iki kaşık yoğurt koyuyorsunuz, mayalıyorsunuz ya. Bu mayayı da aynı şekilde kesip o leğenin içine koyduğunuz zaman ağzını kapatırsınız ve belli bir süre sonra o sütü mayalar ve peynir kıvamına getirir. Sonra biz de o peyniri şu şekilde keseriz. Size ikram etmiş oluruz. Burada size satışını sunuyoruz. Zeytinlerimiz aynı şekilde Hatay'dan ve Gemlik'ten gelen zeytinlerimiz var. Bunlar taş kırma ve çizik zeytinlerimiz. Değerli arkadaşlar burada suyunu tuzunu biz koyarız. Herhangi bir koruyucu kimyasal katkı maddesi bulundurmaz. %100 doğal ve çok fazla tercih edilen bir zeytinimizdir. Hatta şunu söyleyeyim, bizim mağazamızda bugüne kadar zeytin yemeyen ve ben artık zeytin almaktan vazgeçtim diye insanlar bizim zeytinimizi gördüğü zaman Ne olursun bu zeytini burada bulundurun. Biz zeytin yemekten vazgeçmiştik.
<laughs>
Bu zeytin geldi, artık zeytin yeniden yiyebiliriz diyen çok insan var. Emin olun, iddia ediyorum.
Çok iyi hocam.
Sizler de bizden zeytin aldıktan sonra şunu diyeceksiniz. Bugüne kadar yediğim en iyi zeytindir. Çünkü içinde hiçbir koruyucu yok. Hiçbir boya, karışım, kimyasal yok değerli arkadaşlar.
Harika.
Burada yayık tereyağımız var. Mesela Hatay'dan gelir. Onun dışında Züber'i biliyorsunuz, yerli bir marka ve birçok yerde Züber'in ürünlerini görüyorsunuz.
Evet.
Glutensiz ürünler, koruyucusuz, katkısız, kimyasalsız. Çocuklar için veya bizim için çayın çorbanın yanında değerli arkadaşlar atıştırmalık olarak kullanabilirsiniz. Yine mağazamızda diğer tüm aktar, diğer tüm organik ürün mağazalarından çok farklı bir ürün alanımız var değerli arkadaşlar.
Evet.
Biz yaklaşık bizim 100 çeşit bitkimiz var burada.
Şimdi orayı gösteriyoruz.
Ve ben bir fitoterapist olarak biz iki tane üniversiteyle çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Bir Konya Meram'daki Necmettin Erbakan Üniversitesi'ndeki fitoterapi, aromaterapi bölümündeki öğrenciler bu yıl burada arkadaşlarımız staj yaptılar ve biz onlara burada bitkilerin eğitimini veriyoruz. Bu arkadaşların notunu da biz veriyoruz. Gidip kendi üniversitelerinde bunları hocalarına sunabiliyorlar staj dosyaları olarak. Isparta Üniversitesi'nde de uygulamalı bölümleri bitki kültür çalışması için bitki gönderdiğimiz zamanlar oluyor. Başka rica ederim.
Hocam çok özür dilerim. Burası bir marketten ziyade bu bölüm bir okul.
Burası bir okul. Aynı şekli. Yani buraya gelen bizim bir vizyonumuz var. Beslenme dedektifine gelen herkes yeni bir şey öğrenerek buradan çıkar. Yani bir gıda hakkında, bir ürün hakkında, bir yağ hakkında, herhangi bir bitki hakkında bir şey öğrenmek isteyen onlarca insan sadece buraya bunun bilgisini öğrenmeye geldikten sonra artık bizim müşteri mağazamızın devamlı müşterisi olur. Çünkü bizim mağazamız hem konsept olarak hem ürün çeşitliliği olarak yaklaşık 600 çeşit ürün olan ve bir evin ihtiyacı olan her ürünü bulabileceğiniz, artı sadece ürün değil, tabii ki ürün birçok yerde bulabilirsiniz.
Evet.
Ancak siz bilgiyi ve bilginin kaynağını gerçekten hem bilimsel açıdan hem geleneksel tıp açısından bu ürünlerin bilgilerini bulabileceğiniz mükemmel bir yer. Biz buradaki bitkileri bir insana verirken, tavsiye ederken genelde sorarız: ilaç kullanır mısın, çocuk mu kullanacak, hamile mi, emziren mi, bebek mi, dozajı böyledir, miktarı bu kadardır, siz bunu kullanabilirsiniz veya kullanamazsınız diye insanlara bilgi veririz ve buraya gelen herkes çok şaşırır. Biliyorum ki şu an söyleyeceğim bilgiye siz de çok şaşıracaksınız. Mesela ıhlamurun 12 yaşın altındaki çocuklara verilmediğini siz ilk kez duyuyorsunuz.
Evet hocam.
Neden? Çok fazla verildiği zaman çocukların böbreğini hararetlendirir ve böbreği bozar çocuklarda.
Oo.
Ondan dolayı eğer veriliyorsa bile çok az verilmeli. Çok az ve çok kısa bir sürede verilip sonra bırakılmalı.
Evet.
Mesela bitkilerin en fazla 14 gün veya 21 gün veya en fazla 40 gün içilmesi gerektiğini ya da özel zamanlarında bayanların hiçbir bitki çayı içmemesi gerektiğini.
Bunlar bizim burada verdiğimiz çok basit birkaç tane bilgi değerli arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Tabii ki bir ürün hakkında saatlerce burada konuşup dediğim gibi burada üniversite öğrencilerine biz eğitimler verip onları yetiştiriyoruz hamdolsun. Artı biz aynı şekilde fitoterapi, ilmi mizaç, genelsel tıp eğitimleri de bu konuda insanlara veriyoruz. Yani doktor öğrencilerimiz, diyetisyen öğrencilerimiz, eczacı öğrencilerimiz veya herhangi bir iş yapmak da istesin, yapıyor olsun desin ki ben bu işin eğitimini almak istiyorum. Kendi aileme, çocuklarıma faydalı olmak istiyorum desin. Biz bu konuda da eğitimlerde veriyoruz. Şimdi bizim kozmetik ürünlerimiz var.
Harika.
Size onları gösterelim. Bizim kozmetik ürünlerimizde hiçbir koruyucu, kimyasal katkı maddesi içermeyen aynı şekilde helal sertifikalı ürünler satıyoruz.
Evet.
Buradaki ürünü biz her zaman şu politikayla hareket ediyoruz. Biz diyoruz ki en büyük ağzımız bizim cildimizdir. Yani cildiniz en büyük, vücudunuza sürdüğünüz her şey vücudunuz tarafından emilir. Hatta şunu söyleyeyim. Başınıza döktüğünüz şampuanın içindeki kimyasal maddeler laboratuvarda bilimsel olarak ispatlanmış ki anne karnındaki cenine kadar ulaşabiliyor. Ondan dolayı biz bu düsturla yola çıktığımız için tüm kozmetik ürünlerimizde hiçbir koruyucu, kimyasal ve katkı maddesi kullanmıyoruz. Tamamıyla doğal. Yani buradaki bir dudak balmını bir çocuğunuzun dudağına sürseniz ve bu bunu yese bile ya da bizim diş macunumuz, örnek veriyorum karanfil veya propolis yaptığımız diş macunu, bir çocuk bunu dişini fırçalarken yutsa bile propolis yemiş gibidir veya karanfil yemiş gibidir. Hiçbir şekilde hamdolsun bir yan etki göstermeyecek. Bilginiz olsun.
Harika.
Çünkü tamamıyla doğal. Tamamıyla insan sağlığına faydalı, insan sağlığı için iyi ürünler. Yani insan sağlığını tehdit edecek, zarar verecek, doğamızı bozacak, hayvanlara zarar verecek, doğaya zarar verecek. Yani bizim bunları, hayvanları veya doğayı da kirletme hakkımız olmadığı için ürettiğimiz ürünler bile geri dönüştürülebilir plastiklerden, ürünlerden elde ediliyor. Bunları da güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz.
Hocam şurada bir ürün dikkatimi çekti. Ter kokusu önleyici.
Kokusu önleyici.
Yani bir deodorant, özellikle yaz aylarında deodorant kullanıyoruz, parfüm kullanıyoruz. Bu onun yerine geçer mi?
Kesinlikle geçer. Çok temiz, çok ferah bir kokusu var. Limon kokulu. Biz bunun lavantasını da yapıyoruz değerli arkadaşlar. %100 doğal, hiçbir koruyucu kimyasal yok. Zaten ter kokusunu önlemedeki amaç şu şey değildir. Yani gözeneklerimi kapatayım da hiç ter olmasın. Aslında ter olması bizim için çok önemli bir nimettir. Değerli arkadaşlar, vücut toksinlerini dışarı atmanın bir yolu da terlemedir. Terleme de bizim için çok önemli.
Evet.
Ancak tabii ki çok fazla terleme varsa, vücudun bir yerinde bir rahatsızlık varsa ona bakmak lazım. Ancak sadece normal terleme için fazlası da yeter. Hatta şunu söyleyeyim.
Güneş kremimiz de var mesela. %100 doğal, hiçbir koruyucu, kimyasal madde yok, katkı maddesi yok ve 30 artı faktörde etkili bir krem ve %100 doğal yağlardan elde edilmiş. Yani bunu çocuğunuza da, annenize de, babanıza da, güneşe çıkan herhangi bir hanımefendi veya beyefendi işte cildi güneşe karşı alerjisi olsun, güvenle kullanabilir ve lekelerde de çok etkili bir ürün. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Çok iyi hocam. Başka nereye geçelim?
Distilasyon yağları var.
Şuraya geçelim.
Şundan bahsedeyim. Bak bu ürün çok özel bir üründür. Bu başka yerde çok nadir bulunan bir ürün. Bunu duymuşlardır ama burada olduğunu bilmeyebilir insanlar.
Tamam.
Şundan şöyle bir bahsedeyim.
Tamam. Evet hocam.
Arkadaşlar burada da distilasyon yöntemiyle elde edilen yağlarımız var. Mesela lavanta, biberiye, okaliptüs, portakal, adaçayı gibi, niyoli gibi distilasyon yağ elde etmenin birkaç yöntemi var.
Distilasyon ne demek hocam?
Mesela maserasyon, soğuk yöntem, soğuk sıkım, çekirdek yağlar. Distilasyonda bitki veya çiçek vardır. Siz bunu sıkarak elde edemezsiniz. Yağ da koyabilirsiniz ama bunu suyun içine koyup kocaman kazanlarda ısıttıktan sonra o buhar oluşumuna o yöntemi biz distile ederiz.
Hmm.
Sonra soğutma işlemi yapılır ve o damlamadan sonraki ağızlar kapatılır ve distile yağlar hazır olur. Özellikle mesela okula giden çocuklarda bilincini daha da zekasını, zihnini geliştirsin diye biberiye kullanırız. Anksiyete, psikolojik rahatsızlıklarda mesela uykusuzlukta, böyle bir problemlerde limon, melisa, lavanta, yasemin yağları bu konuda çok etkili.
Oo.
Değerli arkadaşlar, egzama gibi problemlerde, kaşıntıda, ürtikerde mesela menekşe çok etkili. Biz bu bilgileri yani burada tabii çok kısa bahsediyoruz. Yani sağ olsun Emre Bey'in de bu konuda çok vakti yok. Biz de size kısa ve öz anlatıyoruz. Mağazamızı ziyaret eden insanlar bu konuda çok daha fazla bilgi öğrenebiliyor. Hatta şurada size ismit sürmesinden bahsedeyim. Belki de daha önce duydunuz, işte anneniz babanız hacca giderken getiriyordu. İsmit sürmesi değerli arkadaşlar göz rahatsızlıklarının en iyi tedavisi diyebileceğimiz bir ürün. Ve biliyorsunuz sürme çekmek yani Peygamber Efendimizin sünnetlerinden bir tanesidir. Sürmenin çubuğunu yağa batırın, zeytinyağından sonra buraya batırıp gözünüze 4 kere sağa, 3 kere sola gece uyumadan önce de çekmek sünnet. Sürmede yani miyop olan, astigmat olan, göz problemi, göz kuruluğu olan veya gözde yaşarma problemi olsun veya görmeyle ilgili problem olan insanlara da tavsiye ettiğimiz çok etkili bir ürün. Onun dışında Konya'da diyebilirim sadece bizim sattığımız, sadece bizim mağazamızda olan yine çok eskilerin, dedelerin, nenelerin ürünü dediğimiz arkadaşlar kemik taraklarımız var. Koç boynuzdan elde edilmiş.
Oo.
%100 doğal, hiçbir kimyasal fabrikasyon koruyucu yok. Tamamıyla el yapımı. Türkiye'de 4 tane üretimi ustası olan kemik taran bir ustası da bize yapar. Ustamız Denizli'de bize üretimi yapıyor. Bu şekilde de koç boynuzu kemik tarakla bir ömür kullanabileceğiniz, saç kırılmasına iyi gelir, statik elektriğe iyi gelir ve duştan sonra yaptığınız zaman da böbreklerinize de çok faydası olan bir ürün.
<laughs> Çok iyi.
Burada yine bir başka ürünümüz var. Belki daha önce gördünüz veya görmediniz. Bunlar da misvaklı diş fırçaları. Sapı portakal ağacı, ucu doğal misvak. Bu şekilde dönerli, değiştirip devamlı kullanabilirsiniz. Sapı ömürlük. Değerli arkadaşlar, sadece başlık değiştiriyorsunuz. Hem sünneti yerine getirmiş oluyorsunuz, hem de ağız temizliğine, hem de biliyorsunuz ki misvak antibakteriyel bir üründür ve ince bağırsağa da iyi gelir, ağızdaki bakteri ve mikrobu da yok eder.
Çok iyi.
Bu konuda da etkili bir ürün. Hem sağlığa hem de sizin ağız sağlığına kullanabileceğiniz özel bir ürün. Bu şekilde değerli arkadaşlar ürünlerimiz. Değerli arkadaşlar, biz ayrıca helvayı da kendimiz yaparız. Yani tatlı seven çok insan var ve çocuklarımız işte helva yiyor hocam, yani helvayı nasıl doğal yapalım diye düşünmenize gerek yok. Biz bunu doğal yapıyoruz. Bu şekilde bakın helvalarımız %100 doğal, hiçbir koruyucu kimyasal katkı maddesi yok. Yerli susam, yine dediğim şekilde özellikle değiniyorum değerli arkadaşlar, biz mümkün olunca her şeyi yerliden, üreticiden alıyoruz. Yerli susam ve kaya şekeri, kimyasal yok, koruyucu yok, katkı yok, aroma verici hiçbir şey yok. Hem fıstıklı sadelisi, hem fıstıklısı, hem de kakaolusunu bu şekilde üretiyoruz. Taze kahve çekiyoruz. Değerli arkadaşlar, orta kavrulmuş taze kahve çekiyoruz. Ve size burada ekmeklerimizden bahsedelim. Bakın biz aynı şekilde size az önce bahsettiğim unlardan da biz ata tohumu organik ekmek de burada Meram'da bir fırınımız bize üretir ve biz burada satarız. Bunlarda da hiçbir koruyucu kimyasal katkı maddesi yok. Hem köy ekmeği, hem tam buğdayı, hem tost ekmeği tarzında şu şekilde yaklaşık 650 gram, büyük ekmeklerde 1 kiloya yakın bu şekilde tamamıyla ekşi mayadan elde edilmiş doğal ekmekler yapıyoruz. Biliyorsunuz ki beyaz un ve hazır unları hiçbir hekim, hiçbir uzman maalesef tavsiye etmiyor. Neden? Çünkü içlerinde yaklaşık 22-23 tane katkı maddesi var. Hatta bunu da ilk kez duyacaksınız. Ekmeğin içinde insan kılı ve hayvan kılı da var. Belki de bu videoyu dinlediğinizde diyeceksiniz ki ya olur mu öyle şey canım, yani böyle bir şey yok, biz duymadık diyeceksiniz. Duymamış olmanız böyle bir şeyin olmadığı anlamına maalesef gelmiyor. Madde sistein diye bir madde var değerli arkadaşlar. Sistein maddesi Asya ülkelerindeki insanların, berberlerin tüyleri ve kılları orada parayla toplanır. Laboratuvarlarda, fabrikalarda bir maddeye dönüştürülür. Sistein maddesi elde edilir ve bu ekmeğin içine koyulur. Peki diyeceksiniz ki hocam bunu unun içine koyuyorlar da bu sistein ne işe yarıyor? Bu sistein unun daha iyi kabarmasını sağlar ve parlak bir şekilde durmasını sağlar. Ondan dolayı da biz asla hiçbir şekilde mümkün olduğunca hiçbir koruyucu ve kimyasal içermeyen ürünleri doğal üretiyoruz. Doğal üretim olarak satıyoruz ve hem ailemiz için hem sizler için hem bedeninize hem ruhunuza şifa olacak ürünleri beslenme dedektifi olarak sizlere ulaştırıyoruz.
Aynı şekilde biz kitap da satıyoruz. Peki diyeceksiniz ya hocam doğal organik ürün üretimi yapıyorsunuz, doğal organik ürün satıyorsunuz. Peki neden kitap? Çünkü biz insanların kendilerinin okuması ve bilgi sahibi olmasına çok önem veriyoruz. Bundan dolayı biz burada hem geleneksel tıp üzerine, hem mizaç ilmi üzerine, hem de modern tıp doktorlarının yazdığı beslenme ve gıda üzerine gerçekten Türkiye'de çok önemli eserler var ve biz bu eserleri burada bulunduruyoruz. Sağlığa meraklı olan veya sağlığına önem veren insanlarımız, değerli müşterilerimiz buraya geldiği zaman istiyoruz ki onlar sadece bilgiyi bizden öğrenmesin. Dilerse bu kaynaklardan da faydalanabilirsiniz. Bu kaynaklarda okuyarak bilginizi daha da geliştirebilirsiniz. Hatta sevdiğiniz insanlara, sağlığına dikkat etmesi istediğiniz insanlara burada herhangi bir kitabı da alarak hediye de bunu edebilirsiniz. Bu şekilde de onun sağlığına, belki de onun hayatını değiştirmesine faydanız olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda beslenme dedektifindeydik arkadaşlar. Burası tamamen organik bir market. Gezdik. Adem hocam da o kadar güzel anlatıyor ki videoda konuşmaya bile gerek duymadım. Çünkü kendisi şiir gibi anlattı bize. Burası tamamen organik. Özellikle çocuklarımız için mutlaka tercih edebileceğiniz bir yer. Adem hocama sunumu için çok teşekkür ederim. Bizi ağırladığı için burada.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten Konya'da böyle bir yer olduğunu bilmek çok güzel. Adresini videonun altına koyuyorum arkadaşlar. Instagram sayfasını da koyuyorum. Adem hocamı takip etmek isteyenler oraya tıklayıp izleyebilirler. Adem hocam, son olarak söylemek istediğin varsa bitirelim.
Arkadaşlar hem Instagram'da beslenme dedektifi sayfamız var, hem beslenmededektifi.com.tr diye bir kurumsal web sitemiz var. Dileyen kişiler de Konya'daki adresimizde, Konya'da biz Yazır'da otogarın arka tarafına Real ile otogar arasında bir yerdeyiz. Aynı şekilde Google'da konumumuz da var. Dileyen kişiler de bu şekilde mağazamızı ziyaret edebilir. Bizimle burada da yüz yüze istişare edebilir. Emre Bey'e de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kendisi bugün değerli vaktini bize ayırdı.
Ne demek hocam?
Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adem hocama ben de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.